Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F NAF videosu çekeceğiz. Maalesef iki kişi oynayamadığımız için Çınar'ın Çınar oynayacak. Ben de yanında kalacağım. Maalesef.
Ben ilk geceden başlamak istiyorum.
Evet. İlk haberi çıkıyor. Help wanted, yardım falan. Ge- bir, bir gecede yirmi bin lira, pardon yüz bin lira alıyoruz.
yüz bin lira, aynen yüz lira. yüz dolar.
Ya arkadaşlar gerçek değil, oyunun içinde. Zaten parayla da bir şey yapamıyoruz. Böyle mod kal diyerek geçebiliyoruz arabayı.
Of, bir saniye.
Arkadaşlar hemen hemen. Işığa basıyoruz. Kamera var. Cam yedi, cam dokuz. Cam on ikiye kadar bakabiliyoruz. Daha bir yer yok. Ve maskemiz var. Sonra sağ ve solda sağ ve solu göster. Şöyle tüneller var.
Sol. Sağ.
Sağ. O tünellerden canavarlar gelecek. Ort önümüzden de gelecek. Önümüzü ışıkla, burayı maskeyle. Yani önümüzde ışıkla bakacağız. Gerçi her yere ışıkla bakacağız. Maskeyle takacağız ama Foxy gelirse, Foxy dediğimiz Foxy kurt.
Işık. Ya oğlum herkes biliyor ya.
Bilmeyenler için. Foxy gelirse ışık tutmamız lazım. Yoksa o öldürür bizi. Çünkü o yemiyor. Diğerleri yiyor.
O, onun mek- mekanizması var. Şey diye. Ee,
Tanıma.
tanıma evet şey var.
Şöyle fotoğraflar, fotoğraflar var abi.
Balon çocuk. Balon çocuk nerede? Balon boy nerede?
Fotoğraflar var garip garip.
Oğlum benim elim hep oraya çık.
Böyle
Dur lan bir şey olmaz.
arkadaşlar iki dakika kapattık maalesef ekranı. Saat bir. Saat beşte mi bitiyor, altıda mı?
Saat altıda bak arkadaşlar.
altıda bitiyor arkadaşlar. Canavar hiç yok.
Ben bir sağ sol kontrol.
Canavar gelmedi arkadaşlar. Gece ikide başlar belki. Ya da birin sonlarında başlayabilir. Evet.
Ha bakın balon çocuk burada.
Evet, birazdan o da gelecek buraya. Bizim o bulunduğumuz odaya. Biz bir security'yiz, yani görevliyiz. Burada çalışanız.
Biz burada William Afton mıyız? Öyle, böyle bir şey hatırlıyorum. Bak Mangle.
Arkadaşlar sesleri duydunuz mu? Bir, bir siren sesi gibi bir şey çıktı. Onu bazı kişiler duyabilir. Sanki bir siren sesi çıktı gibi.
Bir şey görürmüş gibi oldum. Bakın saat iki olduğunda müzik kutusu var.
Şimdi mesaimiz başlar.
Müzik kutusunu doldurmazsak
Şimdi mesaimiz başlar arkadaşlar.
ayrıca ses duyarsanız.
Şimdi gelmeye başlarlar. Bu müzik kutusu sesi. Şurada fotoğraf, sağ fotoğrafta Golden Freddy falan gözüküyor. Biraz kötü çizmişler ama.
Yok lan Golden Freddy.
Biraz kötü çizmişler. Şu Golden Freddy değil.
Ha evet Golden Freddy.
Bakın biz şuradayız zaten, U yazıyor. Vantilatör var. Yani ısınmayalım diye vantilatör koymuş. Yani kıştayız ama.
Yani ona, ona kadar düşürmüşler.
Balon çocuğun odasında balon var. Adı üstünde balon çocuk.
Onun as, e, başka bir adı vardı da neydi adı unuttum. J, G, G, J, J mi öyle bir şeydi.
Evet. O müzik kutusunu doldurmazsak ne oluyordu?
Puppet uçuyor. Uçuyor bildiğin adam uçuyor. Mesai hala başlamadı.
Saat üç arkadaşlar. Hala mesai başlamadı.
Şansımıza denk geldi.
Arkadaşlar gece bir çok az canavarlar çıkıyor. Bak Foxy ile şey.
Chica gitmiş. Chica gitmiş.
Ah, sonunda yani bir zahmet. Bir zahmet arkadaşlar. Aha tipe bak.
Aa, Bonnie. Yok Bonnie o.
Tipsiz. Foxy kam kamera kim? Nerede? Kamera kaçta?
Foxy nerede onu hatırlamıyorum. Aa, sonunda mesaimiz başladı. Bakalım kim geldi.
Kamera beş ile kamera altıya gelirlerse.
Kim geldiğini anlayabilirsek çok güzel olacak.
Foxy gelmez arkadaşlar. Foxy gece birde gelmiyor.
Bir geliyor.
Sanki tünellerden geliyor ama.
Zaten ses şeyi. Foxy gece birde gelmiyor diye biliyorum arkadaşlar.
Ben de. Gece ikide geliyor ha.
Hop.
Bu da inceliyor bizi. Ana Freddy ya. Neyse hadi bay bay diyor arkadaşlar.
Sesi biraz değişik ama neyse.
Merhaba merhaba ben Freddy.
Yani o şey yapma.
Balon çocuk nerede?
Bu ne? O burada şeyler var.
Freddy abimiz yatıyor. Uykusu gelmiş.
Adam da yoruluyor be oğlum.
Yani hep korkutuyor bize. Yani onun da bir işi var.
Flashlight'ı ben niye işte bu çok harcadım.
Ne?
Işığı çok harcadım diyorum.
Arkadaşlar şöyle sol üstte de görüyorsunuz. Çınar göster mouse'la.
Ha?
Mouse'la göster şeyi.
Aa şey.
E, pili.
Pil gözüküyor.
Arkadaşlar
Bekle.
Arkadaşlar tam mouse'un olduğu yerde görüyorsunuz bir pil var. O pil biterse ışık mışık hiçbir şey kullanamıyoruz.
Arkadaşlar zaten hiçbir şey olmaz. Saat beş şu an.
Altıda bitiyor zaten. O pil biterse ışık, kamera, Başka bir şey. Diğerlerini kullanabiliyoruz ama ışıkla kamerayı kullanamıyoruz arkadaşlar. Yani çoğu zaman maske takmamız gerekecek. Ama geldiklerinde seslerden duyuyoruz. Şimdi bitecek.
Allah'ın izniyle şu an bitecek ya.
yedinci dakikada bitebilir. Şu an video yedi dakika. yedinci dakikada. Aha biri geliyor.
Biri geliyor.
Kesin yine Bonnie. Ama Chica da olabilir arkası.
Çıka çıka çıka.
Çık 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 çık. Çık çık.
Hadi geleceksen gel be hadi.
yedinci dakika.
Kim bu kim bu kim bu? Tamam.
Aha Chica ablamız. Niye kamerayı açtın? Ve
Tamam. Birinci gecemiz bitti.
arkadaşlar partın part ikinin gelmesini istiyorsanız on like. Bye bye.
Hadi görüşürüz.